Merhaba, ben diş hekim Pertev Kökdemir. Bugün yine bize Instagram üzerinden ve WhatsApp ile sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım. İlk sorumuz diş estetiği ile ilgili zirkonyum mu yaptırmalıyım, lamina mı diye sorulmuş. Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişir. Bir kere ne beklediğiniz önemli, dişlerinizin durumu önemli, alışkanlıklarınız önemli. Nedir bu alışkanlıklar? İşte tırnak yiyor musunuz veya ip koparma, dişinizde ip koparma veya kabuklu yiyecekleri, işte şam fıstığı gibi veya çekirdek gibi bunları dişinizle açma alışkanlığınız ne kadar? Bütün bunları değerlendirerek sizin için lamina mı, empress lamina mı yapılmalı yoksa zirkonyum mu yapılmalı? Bunun kararını verebiliriz. Bunu size net olarak cevaplayabilmem için öncelikle bir fotoğrafınızı görüp ardından da sizinle bu konu üzerine konuşmamız lazım. Tabii sadece bazen fotoğraf yeterli olmayabiliyor. Dişlerin kemik desteği dahi zirkonyum mu lamina mı yapılmalı noktasında bize yol gösterebiliyor. Dolayısıyla aslında bu biraz teknik bir konu. İkisinin de estetiği mükemmel olabilir. Sadece dişten aşındırma miktarları arasında biraz fark var. Mükemmel estetiği sağlamak istiyorsak hangisi sizin sağlığınız için daha iyiyse onu tercih edebiliriz. Onun için de bir muayene mutlaka gerekiyor. Diğer sorumuz saç ekiminde yaş faktörünün önemi nedir? Yine saçla ilgili bir soru gelmiş. Saç ekiminde yaşın önemi soruluyor. Hadi bunu da uzmanına soralım. Bakalım o ne cevap verecek. Saç ekiminde yaş faktörünün önemi nedir diye sordunuz. Ben de Adem hocamızın yanına geldim. Hocam, 22 yaşında birine saç ekimi yapmakla 45 yaşında birisine saç ekimi yapmak arasında farklılıklar var mı?
Kesinlikle var. 22 yaşındaki birinin eğer saç dökülmesi bitmişse, belli bir açıklık varsa buna saç ekebiliriz. Fakat dökülme devam ediyorsa bu kişiye saç ekimi önermiyoruz. Alternatif tedavi öneriyoruz. Yani dermatolog, ilaç tedavisi, mezoterapi ve PRP ile bu dökülmeyi geciktirebiliriz. Ama 40 yaşındaki birisi için direkt saç ekimi uygundur diyebiliriz. Çünkü dökülme 40 yaşından sonra yavaşlamış oluyor. Ekime daha uygun oluyor. Ama 18 yaş 22 yaş aralığındaki bir kişiye alternatif saç tedavileri öneriyoruz.
Yani o zaman dökülmesi olan birisi bize başvurabilir, size başvurabilir ve siz bu değerlendirmeyi yaparsınız.
Başvurabilir, evet. Kesinlikle.
Çıkacak sonuca göre de ya alternatif...
Konsültasyondan sonra karar veriyoruz. PRP tedavisi mi yapmalıyız, mezoterapi mi yapmalıyız, ekim mi yapmalıyız? Bunları hastayı gördükten sonra karar veriyoruz.
Peki. Şimdi bir sorumuz daha var, ona bakalım. Bu soru spor hocamıza gelmiş. Spor yapmanın süresiyle ilgili bir soru soruyor. Ben hemen spor hocamızın yanına geçeyim, ona bu soruyu yönelteyim. Size de çok teşekkür ederim.
Biz de öğrenmiş olalım hocam.
<laughs> Evet.
Saç ekimi ile ilgili sorunuzu cevapladık. Şimdi spor hocamız Tufan Hoca'nın yanına geldik. Hocam, izleyicimiz şu soruyu sormuş. Günlük spor yapma süresi ne kadar olmalı? Bu yarım saat yeterli mi? 3 saat çok mu fazla? Nedir ideal süre?
Şimdi şöyle söyleyeyim, 1-1,5 saat arası programımıza göre ideal bir süredir. Çünkü düzgün ve yeterli bir spor yapmamız için kardiyo ısınmayla başlayıp kardiyo, ağırlık, esnetme ve soğumayla bitirmemiz gerektiği için yaklaşık 1-1,5 saat süre gereklidir bence. Kendimden örnek vermek istiyorum. Ben normalde kickbox antrenörüyüm ama kickbox'u mutlaka ağırlıkla, crossfit tarzı ağırlıkla birleştiriyorum. O yüzden bana yaklaşık 1,5 saat falan gerekli. Çünkü ısınmayla başlıyoruz, kickbox'a devam edip ağırlıkla, soğumayla bitiriyoruz.
Başlangıçtaki ısınma ve en sonda açma, germe, bunlar herhalde önemli yapılması gereken şeyler.
Kesinlikle başlangıçtaki ısınma daha aktif bir spor yapmamızı ve sakatlanma riskini düşürmesi için çok 15 dakika falan tutmamız gerekiyor. Çok güzel ısınmamız ve eklemleri açmamız gerekiyor. Baştaki soğuma da daha sağlıklı, sondaki soğuma da daha sağlıklı, güzel bir kas yapısına sahip olmak için ve spor bitiminde güzelce dinlenmiş bir şekilde buradan çıkmak içindir.
Sondaki soğuma. Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğin cevaplar için.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerin de eğer dişle ilgili, saçla ilgili, sporla ilgili soruları varsa bize WhatsApp veya Instagram aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.